Azra.
Ne işin var senin burada?
Restorana gittim. Şirkete geldiğini söylediler. Ben de o yüzden buraya geldim. Seninle konuşmak istedim.
Ne konuşmak istiyorsun benimle ya?
Cinayetten aklandığımı böyle yüzüne karşı direkt söylemek istedim. Gerçi bu açıklamayı yapmak durumunda da değilim ama.
E yapma o zaman.
Müsaade edersen Azra ile konuşuyorum.
Restoranda bekleseydin, buraya niye geldin?
Cenk, tamam. Bırak konuşsun.
Azra bak, beni suçladığını biliyorum. Ama inan bana bu cinayete senin kadar ben de şaşkınım.
Ben kimseyi suçlamadım. Ortada yasalar var ve polisler gereğini yaptı o kadar.
Gereğini yaptı demek öyle mi? Bak, senin açmış olduğun davada beni şüpheli gösterdiğin için bunca zamandır içeride yatıyorum. Bir özrü hak ettim herhalde.
Azra mı senden özür dileyecek? Bak, cinayet mahallinde bulunan sensin. Eski ortağıyla kavga eden de sensin. Sen şimdi bir de özür mü bekliyorsun? Şaka mı bu?
Bu Azra ile benim aramda. Lütfen.
Sen bir daha düşünsene şunu.
Cenk tamam, bırak konuşsun. Ben bu dava için kimseden özür dileyecek değilim. Ayrıca sen de aklanmış sayılmazsın. Sadece tutuksuz yargılanıyorsun. Başka da söyleyeceğim bir şey yok.
Azra lütfen.
Bana baksana. Uzatacak mısın?
Ama bak ya. Bir de ben ondan özür dileyecekmişim. Sanki ben attırdım onu içeri.
Sıkma canını ya, saçmalıyor zaten.
Bir de Sumru gelsin, o da hesap sorsun benden, tam olsun zaten.
Ya sen bir sakin olsana, çok abartmadın mı?
Ben mi abarttım? Dövüyordun adamı az önce.
Kim? Ben. Kendi şirketimde. Bir kere prensiplerime aykırı. Gel kahve ısmarlayayım ben sana.